Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammed ve alihi ecmain. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir tecvid tahlili dersinde birlikteyiz. Bu dersimizde ilk tecvid kuralımız Kul nehbitu'daki meddi tabii kuralı. Da harfinde meddi tabii kuralı var. İhbitu kelimesinin başındaki hemze de vasıl hemzesi olduğu için kendisinden önceki harekeli harften dolayı okunmamış. Minha'da sakin nundan sonra izhar harflerinden ha gelmiş. Burada izharı oluşmuş. Ha harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Cemi'a ibaresinde mimde meddi tabii kuralı var. Aynda meddi ivaz var. فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي ibaresinde mimde şeddeden dolayı idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Ayrıca şeddedeki harekeli mimde meddi tabii kuralı var. Nunda şeddeden dolayı idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Sakin mimden sonra müteharrik mim gelmiş, idgam misleyn me'al gunne kuralı oluşmuş. Minni'deki şeddeli nunda hem idgam misleyn kuralı var hem de harekeli olan nunda meddi tabii kuralı var. Huden femen tebi'a ibarelerinde dalda hareket tenvin, tenvinden sonra ihfa harflerinden fa gelmiş, ihfa kuralı oluşmuş. Sakin nundan sonra ta harfi gelmiş, ta ihfa harflerinden olduğu için burada da ihfa kuralı oluşmuş. Hudaye, hudaye kelimesindeki dal harfinde meddi tabii kuralı var. Fela havfun aleyhim. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. Fa harfinde hareket tenvin, tenvinden sonra izhar harflerinden ayn gelmiş. Burada izhar kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra mim ve ba harfi dışındaki harflerden biri gelmiş. Burada da izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Ve lâ hum yahzenûn. Lam harfinde meddi tabi kuralı var. Sakin mimden sonra ya harfi geldiği için izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Nun da hareke ötre, sonrasında harfi medden vav var. Sonrasında nun arizi bir şekilde sükun olarak okunduğu için burada medde arız kuralı oluşmuş.
Vellezine kelimesinde elif lam takısı gelmiş başa. Lam şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Zal harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Keferu, ra harfinde meddi tabii kuralı var. Ve kezzebu, zal harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn var. Ba harfinde de meddi tabii kuralı var. Bi ayatina ulaike. Hemzede yani harekeli elifte hareke asar olduğu için meddi tabi kuralı var diyoruz. Çünkü asarda harf-i medden elif gizli bir şekilde gelir. Ya harfinde meddi tabi kuralı var. Nunda hareke üstün, sonrasında harf-i medden elif, sonrasında sebeb medden hemze başka bir kelimenin başında gelmiş. Burada meddi munfasıl kuralı oluşmuş. Buradaki hemzedeki meddi tabii'yi de alttaki kasır yazısından dolayı uzatmıyoruz. Lamda hareke asar, asardan sonra sebeb medden hemze aynı kelime içinde gelmiş. Burada da meddi muttasıl kuralı oluşmuş. Eshabun nar. H harfinde meddi tabi kuralı var. Nar kelimesinin başında elif lam takısı var. Nun şemsi harflerden olduğu için burada idgammış şemsiye kuralı oluşmuş. Müteharrik yani harekeli olan nunda hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında ra arızi bir şekilde sükun olarak okunduğu için burada medde arız kuralı oluşmuş. Eğer vakıf yapmaz devam edersek sadece meddi tabii kuralı var nunda diyeceğiz. Hum fiha halidun. Sakin mimden sonra fa harfi gelmiş. İzhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Fa harfinde meddi tabii kuralı var. H harfinde meddi tabii kuralı var. H harfinde tekrar meddi tabii kuralı var. Dalda hareke ötre, sonrasında harfi medden vav var. Sonrasında nun arizi bir şekilde sükun olarak okunduğu için medde arız kuralı oluşmuş. Ya beni İsrail zkuru. Ya harfinde meddi tabi kuralı var. Nun harfinde hareke esre, sonrasında harfi medden ya, sonrasında sebebi med hemze başka bir kelimenin başında gelmiş. Burada meddi munfasıl kuralı oluşmuş. Ra harfinde de hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında sebeb medden hemze aynı kelime içinde oldukları için meddi muttasıl kuralı oluşmuş. Hemzede ayrıca meddi tabii kuralı da var. Uzkuru kelimesinin başındaki hemze vasıl hemzesi olduğu için okunmamış. Ra harfinde meddi tabii kuralı var. Ni'metiyelleti en'amtu. Elleti kelimesinin başında elif lam takısı var. Lam şemsi harflerden olduğu için idgam-ı şemsiye oluşmuş burada. Ta harfinde hareke esre, sonrasında harfi medden ya, sonrasında sebeb medden hemze başka bir kelimenin başına geldiği için burada meddi munfasıl kuralı oluşmuş. Sakin nundan sonra ayn harfi gelmiş izhar harflerinden. Burada izhar kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra ta harfi gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Aleykum ve evfu. Sakin mimden sonra vav harfi gelmiş. İzhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Fa harfinde meddi tabii kuralı var. Bi'ahdi ufi. Dal harfinde hareke esre, sonrasında harfi medden ya, sonrasında sebeb medden hemze. Başka bir kelimenin başında gelmiş. Burada meddi munfasıl kuralı oluşmuş. Hemze yani harekeli elifte de meddi tabii kuralı var. Bi'ahdikum ve iyyâye ferhebûn. Sakin mimden sonra vav gelmiş. İzhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Ya harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Şeddedeki harekeli ya da ayrıca meddi tabii kuralı var. Ba harfinde hareke ötre, sonrasında harfi medden vav, sonrasında nun arizi bir şekilde sükun olarak okunduğu için burada meddi arız kuralı oluşmuş. Ve aminu bima enzeltu. Hemze yani harekeli elifte hareke asar olduğu için meddi tabii kuralı var. Nun da meddi tabii kuralı var. Mimde hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında sebeb medden hemze başka bir kelimenin başında gelmiş. Burada meddi munfasıl kuralı oluşmuş. Nundan sonra, sakin nundan sonra ihfa harflerinden za geldiği için burada ihfa kuralı oluşmuş. Musaddiqan lima. Dal harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn var. Kaf harfinde hareke tenvin, sonrasında idgam bila gunnenin harflerinden lam gelmiş. İdgam bila gunne kuralı oluşmuş. Mimde meddi tabii kuralı var. Ma'akum ve la tekunu evvele kafirin bih. Sakin mimden sonra vav gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Lam harfinden meddi tabii kuralı var. Kaf harfinde meddi tabii kuralı var. Nun harfinde hareke ötre, sonrasında harfi medden vav, sonrasında sebeb medden hemze başka bir kelimenin başına gelmiş. Burada meddi munfasıl kuralı oluşmuş. Vav'da şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Kaf harfinde meddi tabii kuralı var.
Ra harfinde hareket tenvin, sonrasında iklap harfi ba gelmiş. Burada iklap kuralı oluşmuş. Ve la teşteru. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. Ra harfinde meddi tabii kuralı var. Bi ayati semenen qalila. Hemze yani harekeli elifte hareke asar meddi tabii kuralı var. Ya harfinde meddi tabii kuralı var. Ta harfinde meddi tabii kuralı var. Nun harfinde hareke tenvin, sonrasında ihfa harflerinden kaf gelmiş. Burada ihfa kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. İkinci sondaki tenvinli lamda meddi ivaz kuralı var. Ve iyyâye fettekûn. Ya harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn var. Şeddedeki harekeli ya harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Ta harfinde şeddeden dolayı meddi tabii kuralı var. Kafta hareke ötre, sonrasında harfi medden vav, sonrasında nun arizi bir şekilde sükun olarak okunduğu için medde arız kuralı var. Ve la telbisul hakka. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. El hakka kelimesinin başında elif lam takısı gelmiş. Ha kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Kaf harfinde şeddeden dolayı idgam-ı misleyn kuralı var. Bil batili ve tektumul hakka. Batıl kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Ba kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Ba harfinde meddi tabii kuralı var. Mim harfinde görüntüde meddi tabii kuralı var. Ama kendisinden sonraki sukunla birleştiği için buradaki uzatma düşmüş. El-Hak kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Ha kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Kaf harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Ve entum ta'lemun. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden ta var. Burada ihfa kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra ta harfi gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Mimde hareke ötre, sonrasında harfi medden vav, sonrasında sebebi medden sukun arizi bir şekilde geldiği için burada medde arız kuralı oluşmuş. Ve ekimus salate. Kafta meddi tabi kuralı var. Mimdeki uzatmanın hükmü düşmüş. Kendisinden sonraki kelimeyle birleştiği için. Es-salate kelimesinin başına Elif lam takısı gelmiş. Sad şemsi harflerden olduğu için burada idgam şemsiye kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. Ve atuz zekate. Hemze yani harekeli elifte meddi tabii kuralı var asardan dolayı. Ta harfinde meddi tabii kuralının hükmü düşmüş kendisinden sonraki sukunla birleştiği için. Zekate kelimesinin başında elif lam takısı var. Z şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Kaf harfinde meddi tabii kuralı var. وَرْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Ayn harfinde meddi tabii kuralı var. Raki'in kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Ra şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Harekeli olan ra harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Ayn harfinde hareke esre, sonrasında harfi medden ya, sonrasında sebep medden sukun arızi bir şekilde yani vakıf yaptığımız için sukun olduğu için burada meddi arız kuralı oluşmuş. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ. Ra harfinde meddi tabi kuralı var. Ennase kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Nun şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Şeddedeki harekeli nunda ayrıca meddi tabi kuralı var. Birri kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Ba kameri harflerden olduğu için burada izhar kameriye kuralı oluşmuş. Ra harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı oluşmuş. وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ. Sakin nundan sonra sin harfi gelmiş. Sin ihfa harflerinden burada ihfa kuralı oluşmuş. Sakin nundan sonra fa harfi gelmiş. Fa ihfa harflerinden burada ihfa kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra vav gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden ta gelmiş. Burada ihfa kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra ta gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. Kitap kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Kaf kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Ta harfinde hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında ba harfi arizi bir şekilde sukun okunduğu için burada meddi arız kuralı oluşmuş. Efele ta'qilun. Lam harfinde meddi tabi kuralı var. Ta'qilundaki lam da hareke öte, sonra harfi medden vav var, sonrasında nun arizi bir şekilde sukun okunuyor. Burada meddi arız kuralı oluşmuş.
Vesta'inu bis-sabri ve's-salah. Vesta'inu kelimesindeki hemze vasıl hemzesi olduğu için kendisinden önceki vav'un harekeli olmasından dolayı okunmamış. Ayn harfinde meddi tabii kuralı var. Nun harfinde meddi tabii kuralı var. Sabr kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Sad şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Cezimli ba kalkale harfiydi. Burada kalkale kuralı oluşmuş. Es-salah kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Sad şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Lam harfinde hareke asar. Sonrasındaki ta-i merbuta arizi bir şekilde sükun olarak okunduğu zaman ha olarak okunur. Burada medde arız kuralı oluşmuş. Ve inneha lekebiratun illa alel haşi'in. Nun harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Ha harfinde meddi tabii kuralı var. Ba harfinde de meddi tabii kuralı var. Ta-i merbutada hareket tenvin, tenvinden sonra izhar harflerinden hemze geldiği için burada izhar kuralı oluşmuş. Lam harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn var. Şeddeli lam harfindeki harekeli lamda ayrıca meddi tabii kuralı var. Haşi'in kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. H harfi kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. H harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Aynı hareke esre, sonrasında harfi medden ya, sonrasında sukun arızı bir şekilde geldiği için medde arız kuralı oluşmuş. اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو. Ellezine kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Lam şemsi harflerden olduğu için elif lam takısının lamı okunmamış. Burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Zal harfinde meddi tabii kuralı var. Yezunnûne'deki şeddeli nunda idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Şeddeli nundaki harekeli nunda meddi tabii kuralı da var. Ennehum'daki şeddeli nunda idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Sakin mimden sonra müteharrik yani harekeli mim gelmiş. Burada idgam misleyn me'al gunne kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. Kaf harfinde meddi tabii kuralı var. Rabbihim ve ennehum ileyhi raciun.
Ba harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Sakin mimden sonra vav gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Nun harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Sakin mimden sonra hemze gelmiş, izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Buradaki ha zamir ama kendisinden önceki harf sakin olduğu için buradaki zamir uzatılmıyor. Ra harfinde meddi tabi kuralı var. Ayn harfinde hareke ötre, sonrasında harfi medden vav, sonrasında nun arızi bir şekilde sükun okunduğu için medde arız kuralı oluşmuş. Ya beni İsrail ezkuru. Ya harfinde meddi tabi kuralı var. Nun harfinde hareke esre, sonrasında harfi medden ya, sonrasında hemze başka bir kelimenin başına geldiği için burada meddi munfasıl kuralı oluşmuş. Ra harfinde de hareke üstün, sonrasında harfi medden elif gelmiş, sonrasında sebeb medden hemze aynı kelime içinde oldukları için burada meddi muttasıl kuralı oluşmuş. Hemzede ayrıca meddi tabii kuralı da var. Uzkuru kelimesinin başındaki hemze vasıl hemzesi olduğu için kendisinden önceki harfin harekeli olmasından dolayı okunmamış. Ra harfinde meddi tabii kuralı var. Ni'metiyelleti en'amtu. Elleti kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Ta harfinde hareke esre, sonrasında harfi medden ya, sonrasında sebebi medden hemze başka bir kelimenin başında gelmiş. Burada medde munfasıl kuralı oluşmuş. Sakin nundan sonra ayn gelmiş izhar harflerinden. Burada izhar kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra ta gelmiş. Burada da izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Aleykum ve enni. Sakin mimden sonra vav harfi gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Şeddeli nunda idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Şeddenin içindeki harekeli nunda ayrıca meddi tabii kuralı var. Feddaltukum alel alemin. Dat harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Sakin mimden sonra ayn harfi gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. El alemin kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Ayn kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Ayn'de ayrıca meddi tabii kuralı var. Mimde hareke esre, sonrasında harfi medden ya, sonrasında nun arızi bir şekilde sükun okunduğu için medde arız kuralı oluşmuş. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي.
İtteku kelimesinin başındaki hemze vasıl hemzesi olduğu için kendisinden önceki harekeli vav'dan dolayı okunmamış. Ta harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Kaf harfinde meddi tabii kuralı var. Mimde hareket tenvin, tenvinden sonra idgam bilagunne harflerinden lam gelmiş. Burada idgam bilagunne kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. Cim harfi cezimli, cezimli cim kalkale harfiydi. Burada kalkale kuralı oluşmuş. Z harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Nefsun an nefsin şey'en ve la. Sinde hareket tenvin, tenvinden sonra izhar harflerinden en gelmiş, izhar kuralı oluşmuş. Sakin nundan sonra idgam me'al gunne kuralından nun gelmiş. İdgam me'al gunne kuralı oluşmuş. Ayrıca ikisi de nun olduğu için biri cezimli biri harekeli. Burada idgam misleyn me'al gunne kuralı oluşmuş. Sinde tekrar hareket tenvin, tenvinden sonra ihfa harflerinden şin gelmiş. Burada ihfa kuralı oluşmuş. Hemzede hareket tenvin, tenvinden sonra idgam me'al gunne harflerinden vav gelmiş. İdgam me'al gunne kuralı oluşmuş burada. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ. Lamda meddi tabi kuralı var demiştik. Kafta cezimli kaf kalkale harfiydi. Burada kalkale kuralı oluşmuş. Sakin nundan sonra izhar harflerinden ha gelmiş. İzhar kuralı oluşmuş. Ha harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Fa harfinde meddi tabii kuralı var. Ta harfinde hareket tenvin, tenvinden sonra idgam me'al gunne kuralının harflerinden vav gelmiş. Burada idgam me'al gunne kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Sakin nundan sonra ha harfi gelmiş. İzhar kuralı oluşmuş. Ha harfi izhar harfi. Ha harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Dal cezimli olduğu için cezimli dal kalkale harfiydi. Burada da kalkale kuralı oluşmuş. Lamda hareket tenvin sonrasında vav harfi gelmiş. Vav idgam me'al gunne kuralının harfiydi.
Burada idgam me'al gunne kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. Sakin mimden sonra ya gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden sad gelmiş. Burada ihfa kuralı oluşmuş. Ra harfinde hareke ötre, sonrasında harfi medden vav, sonrasında nun arızi bir şekilde sükun okunduğu için burada med arız kuralı oluşmuş. Böylece geldik bir dersimizin daha sonuna. Rabbim bilmediklerimizi öğrenmeyi, öğrendiklerimizi okumaya aktarmayı, okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayata geçirmeyi, yaşamayı nasip etsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.